Olsun. Hep senin için sabahca yatmadım ya.
Bismillah. Sağ ol. Ne haber, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sabahca yatma, iyiyim, iyiyim.
Nasılsın, iyi misin ablacığım? Maşallah.
Ne yapayım, iyisin sen de, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Gel. Merhaba. İyi misin?
<laughs> Pınar.
Hatırladın mı beni?
He ya, değil mi?
Hep beraber, hep beraber işte.
Başkanım tekrar hoş geldin. Hasan amca gel.
Merhaba Nasılsın?
Gel, tekrar merhaba abi.
Hoş geldiniz.
Gel.
İyi misin?
Gel.
Hasan amca.
Nasılsın abla, iyi misin?
Kusura bakma, iyiyim, sen de hoş geldin.
Sağ ol ablacığım.
Geç Hasan
Hepiniz de hoş geldiniz.
Oo.
Vallahi senin sevdikleri hep yaptım.
Sen ne güzel şeyler yaptın ya.
İlle sabahtan saat 1'ece hiç yatmadım.
Otur kızım.
Sen de iyiyiz vallahi, sen nasılsın, iyisin?
Nasıl teyze? İyiyiz, iyiyiz.
Nasıl da iyi misin?
Allah iyilik versin, hoş geldiniz siz de, merhaba. Merhaba, <laughs> hoş geldiniz.
Maşallah yine konuşturmuşsun.
Öyle, kime yetiyor akıl? Oğlum çayları doldur.
Bir çay alayım yeter.
He, çayları doldur.
Yok, ben şundan yiyeceğim sadece.
O tatlı, niye?
Öyle ama ben rejim yapıyorum, rejim.
Yok hepsi, yok yok ben.
Ay yanıma alacağım.
Ana, sonra konuşacak he ana. Kim gelecek belediye başkanımız şey geldi işte. Ekrem İmamoğlu.
Tamam, bir sonra
Bak selamımı söyledi seni.
Evet, ellerinden öperim. Tanıştık annemize. Sağ ol anneciğim, sağ ol. Allah'ın izniyle Mahruze ablanın oyunu almaya geldik. Alıp gideceğiz. <laughs>
<laughs> Bak onlar da gülüyorlar.
Yok yok. Gene biz dua isteriz.
Canı sağ olsun.
Başka bir şey istemeyiz. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Canın sağ olsun. Senin abi gelmen yetti bana zaten. Senin abi güler yüzün gelmen, böyle alçak gönüllün, yani milletine böyle alçak konuşman böyle, yani vallahi abi tatlı dil güler yüz.
Mahruze Hanımcığım, oy verecek misiniz? 2019'dan beri ne dediniz?
Dedim ya, dedim ya, dedim ya, senlenim dedim. Benim için dedim ya, dedim,
Oo, ben onu duymadım. Ben onu <laughs>
Öyle mi?
öyle dedim.
Sayın İmamoğlu ile olan ilişkiniz ne durumda artık? Çünkü
Vallahi bunun güler yüzü tatlı dili yetiyor bana.
Güzel, güzel. <laughs>
Benim oğlum gibi seveyim. Ben bunu bir özellikle başkalarını böyle davet etsem gelmezler. Telefon açsam hemen alo kendi çıkıyor dedim.
Önce duasını, sonra gönlünü, sonra oyunu.
Kardeşim dedim. Dua, dua. Duam.
Evet.
oyunu kesin artık.
<laughs>
Ne?
Ben
Duam. Allah'a kurban olayım. Allah ne derse o olur.
eyvallah, eyvallah.
Ha.
Al.
Keteden yediniz mi efendim siz de?
Keteyi aldım, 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 aldım.
Yiyeceğim. Al.
Arabama aldım.
Anam hepinize de alın.
Anneciğim, anneciğim arabama aldım. Ben tamam.
Alın. Bak bunlar hiçbirisi
Hepsini alacağız, hepsini alacağız.
Alacağız, alacağız.
yemedi.
Tamam.
Ha, tamam.
Hepsini alacağız, merak etme.
Canınız sağ olsun. Canınız abi güler yüzünüz yeter.
Ya arkadaşlar alsın, ne yapayım, ben seviyorum. Ben kendime aldım.
Alsın.
Bak çıkarken hepsini alıp götürürüm ben sefer.
Alsın, alsın, canları sağ olsun.
Efendim, herkesin oyunu alırım demiştiniz dün de yine en son meydanlarda.
Evet.
En zor AK Parti seçmeninde Mahruze Keleş'in oyunu almış gibi görünüyorsunuz ama yukarıda öyle duyduk.
Yo, şöyle hep söylerim, insana emek önemli, insanın gönlüne girmek önemli, insanın duasını almak önemli. Ben hep diyorum, önce duasını alırsın, sonra gönlünü kazanırsın, sonra oyunu alırsın. Oy nasip. Yani ben şöyle oyun istiyorum, oy oy, yani oy verse de vermese de insan sevilmez mi? Ben herkesi seviyorum. Oy verse de olur, vermese de olur. Ama bugün oyunu vereceğim diyorsa Allah razı olsun, ben de ona layık olurum yani. Özü bu.
Ketesi arabada başkanım.
İnşallah, inşallah.
Onlar ileride Türkiye'nin en güzel işlerini yapsın. Belediye başkanı olsun, başbakan olsun.
İnşallah. İnşallah başkanım. Çok sağ olun.
Hep kızlarımız çok güzel olsun, tamam mı? Çok çalış, tamam mı kızım? Aferin. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Kızlarımızın yanındayız.
Sağ olun.
Hadi bakalım.